İsa Aleyhisselam Hazretleri Ulul Azim makamında, yani en üstün peygamberden birisi kendisi. Ona Mevlam İncil'i verdi. İlahi kitabı olarak İncil'i verdi Mevlam kendisine. Fakat ne oldu? İncil o zaman ezberlenemedi ama. İsa Aleyhisselam tabi o ezber biliyordu, İncil biliyordu. Onun dışında on ikiler, havariler böyle parça parça, yani sureti ezberlemişlerdi parça parça, tam ezberlememişlerdi. İsa Aleyhisselam göğe çıktıktan sonra dağıldı havariler Roma'ya daha çok gittiler. Anadolu'ya geldiler, Suriye'ye geldiler. Etrafa dağıldılar bunlar. Ne yaptı havariler? Her biri İncil'den ezberinde ne varsa onu insanlara tebliğ ederken bu arada İsa Aleyhisselam'ın sözlerini de, onun gördükleri mucizeleri de ve kendi buradaki yorumlarını da bunlara kattı, anlattılar. Bunları dinleyenler sonradan bunları yazma başladılar. Okuma yazma bilenler. O dönemde bildiğimiz kalem, kağıt yok dönemde. Kuru derilere yazıldı böyle, ince derilere yazıldı. Kamış kalemiyle. Yani kamış ucu yontulurdu. O yontulan kalemin ucu bir boyaya batırılırdı, deriye yazılırdı. Tabii ne oluyor muhteremler? Bu deri üzerine yazılınca bu boya çoğu zaman dağılırdı. Dağılırdı boya böylece. Bunu İncil'de yazanlar, ki bunda İncil'den bazı parçalar olabiliyordu. Havarilerin İsa Aleyhisselam'la ilgili yaşadıkları anıları vardı bunda. Hazreti İsa'nın mucizeleri vardı bunda. Havarilerin kendi anıları vardı bunda. Yorumları vardı bunda. Ama bunlar karma karışık. Karma karışık bunlar. Ne yaptı bunu dinleyenler bunları? Sonradan gelenler aklında kaldığı kadar, herkes anlayabildiği kadar, bir de anladığını yazıya çevirebildiği kadar. Yani bir insan güzel, anlayışı güzeldir. Bunu yazı çevirmek daha başka hüner bu. Başka meslek bu. Yazı çevirmek. Yazarlık başka bir şey muhteremler. Tabii ne oldu? Bir de yazılan deri üzerine yazılıyor. Kamış kalem ucu yontulmuş, boya batırılıyor. Yazarken e, boya dağılıyor. Yani harfler belirsiz, karma karışık oluyor. Bu şekilde ne oldu? Çok İncil'ler meydana geldi. İncil adı altında. Yüzlerce İncil meydana geldi. Sonra Büyük Konstantin denen Roma İmparatoru üç yüz yirmi üç yılında Hazreti İsa'dan iki yüz doksan sene sonra, göğe kaldırıldıktan sonra bu Hristiyan'ı kabul etti bu. O zamana kadar muazzam baskı vardı Hristiyan'ı kabul edenlere, baskı vardı. Kabul edince baktı ki İncil adı altında karmaşık bir çelişkili çok yazılar var. Kitaplar yazılmış yani böyle. De, parça yazılmış bunlar böyle. Ne yaptı? Emir verdi Büyük Konstantin. Kendi tabi diktatördü kendisi. Çok ağırlığı vardı. Otoriteydi kendisi. İznik'te toplanan konsül, papazlar toplandılar. Topladılar. Emir verdi. Bunların birini İncil olarak seçin. Hak İncil olarak seçin. Nasıl seçsinler? Elde hak İncil yok ki. Ona baksının işte böyle. Ezbere bilen yok. İçine peygamber yok ki vahiy gelsin. Normal insanlar. Hatta o günün papazları da onun bunun çırağını seçmişler. Yani Konstantin'in Hristiyanlığı kabul edinceye kadar Roma'da muazzam baskı olduğu için özel okul yoktu Roma'da. İşte oradan buradan kapmalar ne oldu? Bu papazlar kuru toplandılar. Artık herkes tabi ne yaptı? Herkes neyi görmüşse, yani ne okumuşsa üstadından, tabi onu tavsiye, onu tercih ediyor. Çelişiyorlar aralarında. Tek İncil birleşemediler. En son olarak dört İncil ki Büyük Konstantin bunu ağırlığını koydu. Baskı yaptı bunlara da. Dört İncil'i Yuhanna, Luka, Matta, Markos yazarları. Bunların yazdığı dört İncil'i Konstantin'in baskısıyla bu dört İncil İncil'le kabullenildi. Neden? Gerçek İncil yok. Gerçek İncil'i bilen de yok. Bir nevi tombala çeker gibi torbadan çeker gibi aklına uygun olanı, herkes hangisine uygunsa onu tercih etti. En sonunda Konstantin baskısıyla dördü çekildi. Şimdi muhterem cemaatimiz, bugünkü bu dört İncil'de de çelişkiler var çok aralarında. Yani Yuhanna'nın yazdığı başka aynı konu yazar. Ben istersen mesela çarmıha gerilmesi konusu böyle. Markos bab şu babda diyor başka böyle. Aynı konuyu. Yuhanna başka, Luka başka, Matta başka böyle. Çelişki bunlar.